Evet, ne haber? Yepyeni bir seri, kanala yeni bir soluk ve dosyanın ilk bölümüyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bu seride ne yapacağız? Yakın zamanda olmuş skandalları inceleyeceğiz, konuşacağız ve perde arkalarına bakacağız. Seri umarım kanalın vazgeçilmezlerinden biri olur. Çünkü haftada bir yapmayı planlıyorum. O zaman çayınızı kahvenizi aldıysanız dosya bölüm bir başlıyor arkadaşlar. Evet, Netflix intro fikri tamamen bana aitti. Neyse. Bugünkü konularımız tam üç tane. İlkiyle direkt olarak başlıyorum. Dün neydi arkadaşlar? Özel bir gün müydü? Dün ne olmuştu acaba? Sokaktan yüz kişi çevirsek biri bile hatırlayabilir mi? Hayır, dün Dünya Palyaçolar Günü falan değildi ya da sırf günü özel yapmak için üretilmiş salak salak şeylerden herhangi biri. yedi yıl önce dün andımız kaldırıldı arkadaşlar. Bu kötü bir olay mı? Muhakkak. Peki niçin bu kadar önemli bir olay? Neden sustuk buna bu kadar? Ne vardı da andımıza böyle bir şey yapıldı? İzninizle önce andımızı kısa bir şekilde aktarmak istiyorum. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. İlkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşı küçük olan arkadaşlar hatırlamayabilir ama ben her sabah bağıra çağıra bunu okuduğumuzu net bir şekilde hatırlıyorum. Bütün eğitim hayatım boyunca okumak nasip olmadı ama andımızın hiçbir kelimesi de aklımdan çıkmadı. Peki neden arkadaşlar? Niçin kaldırıldı bu güzel şey? Türkiye'de ben Türk'üm demek ne zamandan beri faşistlik? Öncelikle olayın siyasi boyutu umurumda değil, ilgilenmem de. Ama birilerine andımızdaki bazı sözler bayağı batmış olmalı ki bugün bile hala tartışılıyor. Öncelikle Türk kelimesi bir milletin adıdır. Kürt, Laz, Çerkez, Yunan, Ermeni ne olursanız olun. Türkiye topraklarındaysanız ırkınız farklı olabilir. Ama milletiniz Türk milletidir. Milliyetçilik en güzel şeydir ama çok yanlış anlaşılmıştır. Bizi gerçekten böyle mi birleştireceksiniz? Türkiye'de ben Türk'üm demeyi sorun sayarak mı? Türk milletindenim ifadesini nasıl olur da ırkçılık ve faşistlik olarak algılarsınız? Arkadaşlar, ortada bir problem varsa o da yedi sene önce yapılan bu akıl almaz durumdur. Ben ilkokulda yanımda Kürt arkadaşımla beraber Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye haykırırken birileri bunun önüne geçti. Sen Kürtsün dedi, sen Lazsın dedi, sen Çerkezsin dedi ve biz ayrıldık. Evet, kültürler farklıydı ama biz aynı bayrağın savunucularıydık. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk'üm, doğruyum, çalışkanım demek bir sorunsa yarın bu bayrağın adı neden Türk bayrağı dendiğinde şaşırmayacaksınız. Ya da neden bu ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti dendiğinde. Çünkü gerçek faşist, gerçek bölücü ve gerçek ırkçı sizlersiniz. Kürt'ü de benim, Laz'ı da benim, Çerkez'i de benim, Türkü de benim. Çünkü bizler Türk milletiyiz, andımız da bizim değerimiz. Bu ilk vukuattı, yani değinmek istediğim ilk konuydu. İkinci meselemiz ise bugün İzmir'in kurtuluşu. O kanlı savaşlar arasında yıllar önce İzmir'in dağlarında bir çiçek açtı ve yıllardır da solmuyor arkadaşlar. Soldurmamak da bizim boynumuzun borcu. İzmir'e daha geçenlerde gittim. Yani İstanbul'dan hangi memlekete giderseniz gidin sanki sokaklar bomboş gibi geliyor ama gerçekten çok sevdim. İnsanı çok sıcak, havası çok daha sıcak. Karşıyaka Göztepe çatışmasını dinledim bir abimden. Gerçekten tüylerim ürperdi. Ama yine de söz konusu vatan olduğunda onların da gerisini teferruat edeceğinden şüphem yok. Güzel ülkemin güzel toprağı İzmir'in kurtuluşunu da böyle anmak istedim. İzmir'de oturan tüm kardeşlerime, abilerime, ablalarıma da çok selam olsun. O zaman diğer bir konuya geçelim. Diğer konu aslında üzerinde çokça fazla düşündüğüm bir mesele. Özellikle bu videoyu izleyen Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimiz varsa onların da beni çok takdir edeceğini düşünüyorum ki daha bu cümlemle bile bir içlerine su serptiğimden eminim. Dikkat ederseniz Azeri demedim. Çünkü Azeri değil, Azerbaycan Türk'ü denir arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki ne alaka yani, Azerbaycan'la Azeri arasında ne fark var? İşte bunu da takmayın kardeşim ama çok fark var. Ve bunu herkesin de bilmesi lazım. Azeri ifadesi zamanında Sovyet Rusya'nın Türkleri ayrıştırmak için ürettiği, sanki Azerbaycan Türklerini başka bir ırk, başka bir milletmiş gibi göstermeye çalıştığı bölücü bir ifadedir. Ne yazık ki bizim de dilimize yerleşmiştir. Azerice diye bir dil yoktur. Azerbaycan Türkçesi vardır. Her zaman dediğimiz gibi iki devlet, tek millet. O nedenle bu ifadeye de çok dikkat edin arkadaşlar. Özellikle Mübariz İbrahimovic'in hazırladığım videonun başlığını Kahraman Türk gibi bir şey koymuştum. Binlerce yorum geldi. Yani gerçekten hatırlamıyorum yorum sayısını ama o kadar fazla yorum gelmişti ki. Fakat bazı Azerbaycanlı kardeşlerimin çok büyük bir yanılgıya düştüğünü görmüştüm. İşte o Türk değil o Azeri tarzı yorumlar yapıldı. Aman diyeyim arkadaşlar. Aman yani. Sakın böyle bir gaflete, sakın böyle bir cahilliğe düşmeyin. Bizi bölmek isteyenlerin laflarına itibar etmeyin. Buradan bayağı bir selam gönderdik ilk bölümde ama Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize de bol bol selamlar ve sevgiler. Ve evet, dosyanın ilk bölümü bu şekildeydi. İlk bölümü özel, tabi isterseniz beğeni butonuna basabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum ve son olarak andımızla sizleri uğurluyorum.